Çocuklar merhaba.
Merhaba.
Size bir sürprizim var.
Ne var? Bak.
O değil Arin. Şimdi burada bekleyin. Size bir sürprizim var, tamam mı?
Tamam.
Çok sevineceğiniz bir şey aldım.
Tamam. Gözünü kapatın.
Evet, gözünüzü kapatın, ben geleceğim. Kapa.
Bay bay.
Kapat hadi, sen de kapat. Bay bay. Bakar mısınız arkadaşlar? İkiz bebek aldık. Bir Hiva'ya bir Arin'e bebeklerden aldık. Hem de bu bebekler konuşuyorlarmış ama bunu Hiva'ların yanında hep beraber görelim bakalım neler söylüyorlarmış. Şimdi onlara götüreceğim. Çok sevinecekler. Götürelim bakalım ikiz kardeşleri. Bakın. Bak ne getirdim Arin. Bak. Güzel mi?
Güzel.
Hadi açalım bakalım, konuşuyormuş, biliyor musunuz bu bebekler?
Çok az.
Kocaman Arin, sen bunu taşıyabilecek misin?
Bu.
Bebek.
Ne?
Bebek.
Anne.
Evet. Dur abla açsın.
Kapı.
Abla zaten aynı Arin, tamam mı? Abla kendikini açsın. Bakacağız neler söylüyormuş. Neler isteyecek acaba sizden?
Abla.
Ablası aç. Çıkıyor bak. Şimdi orayı açmana gerek yok. Elbisesini düzelt. Şimdi basalım bakalım ne söylüyormuş. Gıdıklanıyormuş başka. Ama bir kere bas, ondan sonra bırak. Bir kere bas bırak.
Ama gözünü kapatıyor açsın. Baş.
Tamam, şöyle tut, şöyle tut.
Abla da baş. Aç. Abla da aç. Anne ya da ıı, uzansın öyle yapalım.
Tamam. Ablası neyi açsın anneciğim?
Abla.
Bak burada var, bununla oyna. Bak neler söylüyormuş Arin.
Abla da aç. Abla da
Arin bak oyun oynayalım diyor. Dur. Ablası bir kere o bassın. Al bas Arin. Bas. Öyle değil anneciğim. Buraya bas.
İşte buradasın.
<laughs> Çok güzel şeyler söylüyormuş Arin.
Gıcı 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 gıcı.
Hadi bebeğimizi salıncakta sallayalım.
Hadi.
Getir bakayım. Evet, bebeğimiz şimdi salıncakta sallanacak. Hiva kemerini de takalım ki yere düşmesin.
Evet. Ay. Bak. Bak. Anne. Yere.
Dur ben tutayım, sen kemerini bağla. Şöyle tutalım. Kemerini bağla. Evet, bebeğimizin yeri güzel oldu. Hadi salla bakayım bebeğini.
Hoppa! Ama bebeğe isim bulmadık. Bebeğin ismi ne olsun?
Adı
Bence ne olsun biliyor musun?
ne?
Bonus bebek. Çünkü kafasına baksana kıvırcık kıvırcık.
Anne, e, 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 anne.
Adını düşündün mü Hiva?
Evet.
Adı Bonus, Bonus Lina.
Evet.
Bonus ama öyle güzel olmadı bence. Lina olsun, Lina bebek.
Evet.
Tamam mı? Evet, Lina bebeğimiz aramıza hoş geldin. Hadi Hiva ablası şimdi seni... Aa, yattı. Evet yattı bebeğimiz yattı. Hiva gel, rahatsız etmeyelim.
Hayır, sallıyorum.
Tamam hadi uyusun bebeğin. Yavaş salla ki uyanmasın. Hadi iyi geceler, iyi uykular Lina bebek. Çok güzel uyumuş.